Değerli ışık dostları, makro dünyasına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere gün batımı temalı fotoğraf yarışmamız vardı. Jürilerimiz 3 gündür seçim yapıyorlar. Kendilerini de bir hayli yorduk. Üçüncü fotoğrafımızdan başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu sefer böyle olsun. Üçüncü olan fotoğrafımız, evet, muhtemelen burada bir çiftimiz var. Birbirini seven, aşık bir çiftimiz var. İsimlerinin baş harflerini, balon olan baş harflerini gökyüzüne salmışlar. Burada bir mutluluk, bir sevinç havası hakim fotoğrafta. Kompozisyonda bu belirtilmek istenmiş belli ki. Kadraj güzel, tonlar güzel, silüetler güzel, gün batımı güzel. En sağda küçük bir teknemiz var. Bu da okyanusta, deniz deryada minimalist bir örnek. Kendisini bu fotoğraftan dolayı tebrik ediyor. Işığının daim olmasını diliyoruz. İkinci olan fotoğrafımız. Evet, burada kompozisyon ve kadraj gerçekten çok güzel. Önde kitap okuyan bir insan silüeti. O da güzel bir sosyal mesaj veriyor. Onun hizasında yine yukarıda sağ üst altın noktada Kız Kulemiz var. Ve onun sol tarafındaki hemen hemen sol altın noktaya, üst altın noktaya yerleştirilmiş Galata Kulemiz var. Ufuk çizgisinin düzgünlüğü, tonların güzelliği göze çarpıyor. İkinciliği için kendisini kutlarız. Işığı daim olsun. Evet arkadaşlar, birinci olan fotoğrafımız. Gerçekten güzel bir kompozisyon. Gözü yormayan sade bir fotoğraf. Güzel bir gün batımı. Tonlar harika. Denize yansıyan renkler de gökyüzü gibi harika. Söylenecek çok fazla bir şey yok fotoğraf için. Sadelik zaten fotoğrafta gözü yormayan bir fotoğraf. Jürilerimiz bunu birinci olarak gördü ve seçti. Birinci olan arkadaşımızı tebrik ediyor. Işığı daim olsun diliyoruz.
Arkadaşlar kısaca bazı şeylerin üzerinden geçmek istiyorum. Yaklaşık 275-280 fotoğraf katıldı yarışmaya ve bu fotoğraflar gerçekten harika fotoğraflar. İçlerinde jüriyi etkileyen ve etkileyecek olan, ilk üçe rahatlıkla belki de girebilecek ve seçilebilecek olan çok güzel fotoğraflar vardı. Ama bariz ve çok küçük hatalardan dolayı elenmek zorunda kaldı fotoğraflar. Peki neden? Bu fotoğraf bana ait, benim çektiğim bir fotoğraf. Bu fotoğraftaki sıkıntıları ve problemleri dile getirmek istiyorum. Buradaki bariz hataları görelim. Görelim ki bir daha aynısını yapmayalım ve bundan sonra çektiğimiz fotoğraflarda dikkat edelim istedim. Mesela buradaki en bariz hatalardan bir tanesi, fotoğrafın üzerine yarışmaya katıldığınız zaman herhangi bir logo, isim veya imza atmamanız gerekiyor. Sosyal medyada, Instagram'da, işte Facebook'ta vesaire herhangi bir yerde fotoğrafınızı paylaştığınızda çalınmasını önlemek istiyoruz ve bunu ben de yapıyorum. Diğer arkadaşlar, fotoğrafçı arkadaşlarımız da mutlaka yapıyorlar. Çünkü emek hırsızlığı çok. Sosyal medyada fotoğrafınız çalınabilir korkusuyla bu imzaları, logoları atıyoruz maalesef. Ama bir yarışmaya katıldığınızda onun üzerine, fotoğrafın üzerine kesinlikle logo, isim veya herhangi bir şey yazmamanız gerekiyor. Sade bir şekilde göndermeniz gerekiyor. Bu aklınızda bulunsun. İkinci en büyük hatalardan bir tanesi ufuk çizgisinin düzlüğü. Evet, bu fotoğrafta gördüğünüz gibi sol tarafa doğru büyük bir eğim var. Yani deniz sol tarafa doğru sanki böyle akıp gidecekmiş gibi. Evet, bu fotoğrafta ve kompozisyonda kabul edilmiyor. Yani mutlaka ufuk çizgisinin düz olması gerekiyor. Altın oran, yani mutlaka altın oranları, altın noktaları mutlaka kompozisyonlarda kullanma çok iyi bir şey. Fotoğrafa değer katan bir şey. Ama illaki altın oran işte şöyle olacak, böyle olacak diye bir şey yok. Öyle bir an yakalarsınız, öyle bir kompozisyon yakalarsınız ama altın oranlarda, altın noktalarda değildir. İstisnalar kaideyi bozmaz. İlla altın oranda olacak bir şey değil. Altın orana zaten burada girmeyeceğim.
Ama dediğim gibi fotoğrafın üzerine isim, logo ve benzeri yazmıyoruz. İkincisi, özellikle ufuk çizgisine dikkat ediyoruz. Ufuk çizgisi düz olmalı. Diğer hususlar zaten ayarlanabilir hususlar. Tonlar, kontrastlar, HDR'ler, yani bunlar çok oynanmış fotoğraflar vardı. Sade bırakın, çok oynamayın. Gerek yok zaten bunu fotoğrafçı fotoğrafçı gözüyle baktığında, jüriler bu gözle baktığında zaten onları ona göre oylayacaktır ve karar verecektir. Katılan, fotoğraf yarışmamıza katılan bütün arkadaşlara, bütün ışık dostlarına teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Jüri üyelerimiz Baki Özdoğan, Kahramanmaraş Fotoğrafçılık Topluluğu Başkanı, Süleyman Savaş Bey'e Turgutlu Fotoğraf Topluluğu Başkanı. Kendilerine jürilik yaptığı için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Makro dünyasından sevgiler, saygılar arkadaşlar.